Simfer'in Lezzet Mutfağı'ndan herkese merhaba. Ben Yunus Emre Akkor. Bugün sizler için Kilis mutfağının tescilli yemeği olan ve gerçekten tadı çok lezzetli olan Kilis tavası hazırlayacağım. Malzemelerim yaklaşık 700 gram kuzu kıyması, yarım patlıcan, domates, yeşil biber, kırmızı biber, soğan, pul biber, karabiber ve tuzdan oluşacak. Şimdi yavaş yavaş yemeği yapmaya başlıyorum. Önce fırınımı yakacağım. Bu arada Simfer'in XX Large fırınını kullanıyorum. Gerçekten aile veya birkaç aile yemek yapmak istediğinizde evde genelde Anadolu'da böyle mahalle fırına yemekler gönderilir. Özellikle de bayramlarda artık ona ihtiyaç kalmadı. Çünkü 70 litrelik herhalde koca bir aileyi doyuracak harika bir fırını var Simfer'in. Şimdi derecemi 180 dereceye getiriyorum. Saatim 60 dakika olacak ve hem alt hem üst aynı anda pişsin diye turbo fanlı bölümü seçiyorum. Bu arada içindeki tepsiyi değil de biraz daha böyle bir kebapçı tepsisi kullanacağım. Daha geleneksel görüntüsünü istiyorum çünkü yapacağım kebap. Tepsinin içerisine önce içine koyacağım bütün sebzeleri doğrayacağım. Buradan biraz yeşil biber ve kırmızı biber alıyorum. Şöyle hemen sap kısımlarını çıkartıyorum. Yeşil biberin de içini çıkartıyorum. Bir yeşil biber daha kullanacağım. Ben yeşil biberle daha çok seviyorum çünkü kilis tavayı. Ben genelde biberlerin tam bu sap kısımlarını yaptığım hiçbir yemekte kullanmam. Çünkü bazen pişmez, bazen de pişse bile çok yumuşar ve dişin arasına girer. O yüzden onları hafifçe çıkardım. Şimdi yeşil biberi doğruyorum. Kırmızı biber ve yeşil biberi doğradım. Şimdi birkaç diş sarımsak koyacağım. Bazı kilis tava yapan ustalar içerisine soğan koyuyor. Bazıları sarımsakla yapıyor. Bazıları içerisine biber salçası ve maydanoz koyar. Yani birkaç modelde yapılabiliyor. Aslında bu tarz yemeklerin, yani Anadolu'dan çıkan yemeklerin birçoğunda böyle bir kültürü vardır. Yani bugün şöyle örnek verebilirim size.
Amasya'da keşkek yerseniz tencerede kaynamış keşkeği önünüze getirirler. Yani tencerede pişmiş. Oysa ilçesi Merzifon'da keşkek yapılırken güveç kabının içerisine yerleşir, ağzı kapanır, akşamdan fırına atılır ve sabah kahvaltıda yenir. Yani birçok birbirine yakın yemek birçok farklı isimle ve birçok tarifle karşımıza çıkmıştır. Benim size sarımsakla yapacağım bu tarifte bana göre kilis tavanın en lezzetli halidir. Şimdi sarımsakları da biraz ezip ufak ufak doğrayacağım. Havan da kullanabilirsiniz ama ben sarımsakları böyle bıçak yardımıyla birer kere vurarak önce ezeceğim. Gelişi güzel biraz küçülteceğim. Bunları da kenara alıyorum. Sevmeyenler koymayabilir ama ben gerçekten maydanozla yapılan kilis tavayı çok daha fazla beğeniyorum ve maydanozlarımı da doğruyorum. Ve şimdi tüm malzemeyi doğramaya başlıyorum. Yani tabii ki evdeki bir blenderın içerisine alıp bütün bu malzemeyi çekebilirsiniz ama emin olun bıçakla doğrayarak yaptığınızla diğer türlü yaptığınız arasında bir tık lezzet farkı oluşacaktır. O yüzden biraz emek vermek önemli. Şimdi sebzelerimi güzelce doğradım. Kırmızı biber, yeşil biber, sarımsak ve biraz da maydanoz vardı. Onları bu şekilde tepsiye alıyorum. Şimdi kıymayla yaptığımız bu tepsi kebaplarının birçok isim vardır ama bunların arasında kilis tavayı ayıran en büyük özellik altına konulan patlıcandır. Normalde genelde dana etiyle yapılır, kuzu etiyle yapılır, salçalı yapılır, kağıt kebabı denir, tepsi kebabı denir ama kilis tavayı ayıran şey altına koyduğunuz bu patlıcandır. Bir patlıcanla ilgili bir not daha söylemek istiyorum. Belki hiç duymamışsınızdır. Patlıcan Osmanlı mutfağında ne diye geçer biliyor musunuz isim olarak? Genelde halk patlıcanı tarla balığı olarak adlandırır. Çünkü tarladaki duruşu denizdeki balıklara benzediği için genelde son yüzyıla kadar patlıcandan bahsedilirken tarla balığı diye bahsedilmiştir. Şimdi çok az bir patlıcan kullanacağım. Hemen burada yarısını kesiyorum ve soyacağım onu güzelce. Çok az bir kabuk kalacak üzerinde. Çok ince böyle bir iki parça bıraktım bilerek. Onun haricinde patlıcanı tamamen soydum. Şimdi incecik dilimler yapıyorum. Böyle zar gibi olacak, incecik. Parçalanabilir, çok sorun etmeyin.
Şimdi burada ince doğranmış patlıcanlarım var. Hemen buradaki suya atıyorum onu. Bir kase suyun içerisine. Üzerine kaya tuzunu ilave ediyorum. Ve biraz da iri çekilmiş karabiber ilave ediyorum. İşte bu gerçek bir lezzet sırrı. Çünkü bu kaya tuzu ve karabiberde bekleyen patlıcan hem acısını atacak hem de yemeğimin lezzetine lezzet katacak. Bu arada patlıcanlarım biraz beklerken ben şimdi yavaş yavaş kilis tavamın kıymasını hazırlayacağım. Şimdi kıymayı karıştırmaya başlayacağım. Tava yemeklerindeki sırrımız neydi daha lezzetli olsun diye? Yapacağınız yemeğin tavasında yemeğin bütün malzemesini karıştırmak. Kilis tavada da aynısını yapacağız. Çünkü etin bütün yağ ve sebzenin aromasının tavanın içinde kalmasını istiyorum. Şimdi doğradığım sebzenin üzerine kıymayı ilave ettim. Üzerine şimdi ben biraz acı seviyorum. O yüzden pul biberi biraz bol ilave edeceğim. Burada havanda dövdüğüm tane karabiberim var. Karabiber lezzet verecektir kilis tavaya. Onu üzerine ilave ettim. Şimdi kaya tuzunu da atıyorum üzerine. Ve bütün malzemeyi güzelce yoğuruyorum. Şimdi kıymayı güzelce yoğurdum. Ve tekrar kendi tabağına alacağım. Kıymamızın içinde neler vardı tekrar hatırlayalım. Tuz, pul biber, karabiber, ince doğranmış yeşil biber, kırmızı biber, maydanoz ve sarımsak vardı. Şimdi kenara aldık. Ve biraz önce bahsettiğim şey neydi? Yemeğin bütün lezzetinin tavada kalması. Burada bütün sebzeler ve yağ ile beraber yemek çok daha lezzetli pişecek. Patlıcanları karabiberle suya koymuştuk. Şimdi özellikle elimi yıkamadan patlıcanları elime alıyorum ki elimdeki yağlarla da patlıcan lezzetlensin diye. Ve burada suyunu sıkıyorum.
Tamamen ezilip dağılabilir. Bunda hiçbir problem yok. Yeter ki kalın doğramayın patlıcanı. Ve sonra buraya atıyorum hepsini. Ve şimdi gelişi güzel dizeceğim. Özellikle orta tarafa toplayacağım. Kenarları çünkü biraz çekecek pişerken. Bu arada şunu söyleyeceğim. 600 gram kıymayla evde 4-5 kişilik bir kebap ziyafeti de çekmiş olacaksınız. Şimdi gördüğünüz gibi bu patlıcanları gelişi güzel, daha çok böyle kenarda böyle iki parmak boşluk bırakacak şekilde yerleştirdim. Şimdi size burada önemli bir püf noktası veriyorum. Gördüğünüz gibi ince patlıcanların üzerine biraz karabiber attım. Çünkü karabiber patlıcana en çok yakışan baharattır. Piştikten sonra ekmeği aldığınızda o alta gelen patlıcanın karabiber kokusu ve lezzeti sizi kendinizden geçirecektir. Bir kısmına da şöyle biraz daha iyi pişebilsin diye parmağımı bir zeytinyağına batırıyorum. Üzerine birkaç damla zeytinyağı ilave ediyorum. Yağ az kullanıyorum zeytinyağını. Bu sadece patlıcanı biraz lezzetlendirsin diye ama şunu da söyleyebilirim. Biz eğer kuzu kıyması yemek istemiyoruz veya koyundan rahatsız oluruz diyorsanız, dana etiyle yapıyorsanız zeytinyağını biraz daha fazla ilave ederseniz kebabınız daha da lezzetli olur. Şimdi elimde ufak ufak yuvarlak parçalar hazırlıyorum. Ve tepsinin üzerine koyuyorum. Bir parça daha da yaptım. Onu da bu şekilde buraya bırakıyorum. Burada temiz suyum var. Biraz suyla açabilirim bu şekilde. Şimdi bir parça daha yerleştirdim. Şimdi orta kısmına ince bir parça ilave edeceğim. Ve şu kenar kısmına da iki ufak parça koyacağım. Şimdi suyu biraz yanıma alıyorum ve kıymadan biraz buraya bırakıyorum. Üzerine hafif su atacağım. Ve iki elimle bu şekilde bastırarak kıymayı yaymaya başlıyorum. Altındaki patlıcanlar çıkabilir. O yüzden diğer elinizi böyle içine doğru koyarsanız kesinlikle patlıcanlar kenara kaymaz. Ve burada kalan kıymayı da patlıcanın çok olduğu bölgeye doğru ve kıymanın az olduğu bölgeye doğru yaymaya başlıyorum.
Şimdi eşit pişirmesi önemli. Aslında fırınımızın en büyük özelliği şu: altını ve üstünü eşit pişiriyor ama siz kıymayı biraz kalın veya biraz ince döşerseniz kebabın bir kısmı çok kuru pişecek, bir kısmı da sulu pişecek. Fırın kendine düşen görevi yapıyor ama biz de kendimize düşen görevi yapmalıyız. O yüzden bu hale gelince şöyle parmağımızı batırıyoruz ve bakıyoruz. Buradaki derinliklerde en çok hangisi derinse bilin ki orada daha fazla kıyma vardır. O zaman tepsiyi tam karşınıza alın. Şurada fazla gözüküyor çünkü. Elinizi sulayın ve oradaki kıymayı bu şekilde yavaş yavaş ince olan bölüme çekin. Sonra yavaş yavaş tüm hareketi tepsinin etrafında yapın ki kıyma tamamen aynı şekilde dağılmış olsun. Şimdi artık kilis tavam hazır. Parmaklarımın içiyle şöyle burada etrafına yarım santimlik bir boşluk açıyorum ki oraya da sebzeler gelecek tekrar pişmek için. Daha da lezzetlensin diye. Şimdi biraz tezgahımı toparlayacağım ve yavaş yavaş üzerinin sebzelerini dizip fırına göndereceğim. Kıymamızı güzelce tepsiye yaydık ve eşit şekilde görüldüğünüz gibi tamamen yaygın hale geldi. Ve üzerine şimdi soğanı ilave edeceğim. Soğanı elma dilimi gibi yapıyorum. Sonrasında onları da böyle ortadan ikiye bölüyorum ki rahat pişsin diye. Ve doğradığım soğanları bu şekilde tepsinin etrafına diziyorum. Soğanı koydum. Şimdi domates ilave edeceğim. Yıkanmış domateslerim var. Domatesleri de bu şekilde alıyorum. Şöyle iri şekilde bölüyorum ve sonrasında bu şekilde aynı yarım yarım. Ve şimdi pişerken kıyma mutlaka kendini çekecek veya ortadan böyle hafif hafif kopma yapacaktır. Çünkü yağlı kıyma olduğu için yağ eksilen bölgede yavaş yavaş ayrılma yapar. Onu engellemek için güzelce bıçakla kıymayı bu şekilde iz bırakarak bölüyorum. Önce ortadan ikiye, sonra bu şekilde, sonra buradan alıyorum karşılığını. Böyle baklava dilimi gibi. Ve şimdi üzerine biraz da verev kesilmiş yeşil biber ilave edeceğim. Kalın kalın. Tam bu aralara yeşil biberleri ilave ediyorum.
Güzelce. Kilis tavam fırına girmeye hazır. Şimdi kilis tavanın pişmesi de önemli. Memlekette yani bizim o Güneydoğu'da birçok tava kebabı pişerken büyük fırınlara gönderilir. Ateşten uzakta ve sabit ısıda pişirilir. Bu ne demektir? Altındaki patlıcan da üstündeki soğan da kıyma da aynı oranda pişebilsin diye. İşte Simfer'in fırını da turbofan sayesinde kilis tavamın altını da üstünü de eşit şekilde pişirecek. Fırına atıyorum. Yaklaşık 40 dakika sonra kilis tavam hazır. Vallahi Simfer'in lezzet mutfağı şu anda kokudan yıkılıyor. Yani sarımsağın, biberin kokusunu mu anlatsam, altındaki patlıcanın kokusunu mu anlatsam, yoksa içindeki nefis kıymanın kokusunu mu? Kilis tavamız hazır. Şimdi onu güzelce fırından çıkartacağım. Bu arada fırınla ilgili bir şeyden daha bahsetmek istiyorum size. Ama önce fırınımı kapatacağım. Bütün hepsini kapattım. Şimdi Simfer fırının en sevdiğim iki özelliğinden bahsedeceğim. Bunları size söylemeden geçemem. Birincisi, normalde bir fırın alırsınız evde, tezgahın üzerine koyarsınız. Şöyle 2-3 hafta kullanırsınız. Sonra böyle altını sileyim veya fırını temizleyeyim derken kenara çektiğinizde bir bakarsınız ki tezgahın üstünde mermer de olsa, ahşap da olsa, başka bir malzeme de olsa bir sararma olur. Aslında Simfer bunu ortadan kaldırıyor. Termo tabanı sayesinde koyduğunuz tezgahın, mermerin, masanın altına ısının geçmesini kesinlikle engelliyor. O yüzden benim gönlümü fethediyor. Şimdi yemeği hazırladık. Fırında bir koku kaldı. Etrafa yağ sıçradı. Bu ikinci büyük özellik daha da hoşuma gidiyor. Şimdi fırını temizleyeceğim. Nasıl mı? Önce içerisine kendi tepsisini bir yerleştireyim. Şöyle ortaya. Bunun da içerisine şöyle yarım bardak kadar su ilave edeyim tepsinin içerisine. Onu da güzelce döküyorum. Şimdi yaklaşık 15-20 dakikaya getiriyorum. Burada özel bir modu var. Buharla temizleme modu. Ona getiriyorum. İçindeki suyun buharı sayesinde fırının içi nemleniyor. Sonrasında istediğiniz gibi temizleyebiliyorsunuz. Bu arada ben de artık dayanamayacağım. Kebabın da tadına bakmak istiyorum. Simfer'in lezzet mutfağında bugünkü efsane tarifimiz Kilis'in tescilli yemeği olan Kilis tavaydı. Bir başka günde bir başka tarifle görüşmek üzere. Hem afiyet olsun hem de hoşça kalın.
Simfer.